Devasa bir macera. Ama yenilmez bir savaşçı. Bir köylünün hayatı.
Köylerine yapılan baskın sonucu canlarını zor kurtaran Steve ve Alex ormanın derinliklerinde balıkçılıkla hayatını idame ettirir. Alex ise eline geçen balıkları elinden geldiğince hayvanlara verir ve onlara destek olmaya çalışır. Ormanın derinliklerine yaptıkları büyük şatoları onları bütün kötülüklerden korur ve muhafaza ederdi. Alex çok büyük bir büyücüydü. Alex aldığı eğitimlerle ışınlanma büyüsünü bulmuş ve bu büyü ile arkadaşı Steve ile beraber madenlerine gitmişti. Madenlerinde çok fazla elmas, kömür, redstone gibi değerli eşyalar bulunuyordu. Steve elmasları çok seviyor, onlarla kendilerine çok zengin eşyalar yapıyordu. Mesela madenlerindeki elmaslar onlara büyü yapmayı, güçlenmeyi ve daha çok şey yapmayı sağlıyordu. Steve ve Alex zırh giymese de arkadaşlarına zırhlar yapıyor ve maceradan maceraya koşuyordu. Nether'a gittikleri zaman etraf çok karanlıktı. Kararlı bir şekilde yollarına devam ettiler. Yollarına çıkan bossları ve savaşçıları yenerek ilerlediler. Çok büyük savaşlar ve çok büyük fedakarlıklarla girdikleri kalelere ve kocaman evleri fethettiler. Evlerine döndüklerinde ilk işleri evlerini daha da güzelleştirmek ve aylardır aç kalan hayvanlarını beslemekti. Steve çok büyük bir mucit ve müzisyendi. Özellikle müzik alanında kendini iyice geliştirmişti. Alex'le beraber laboratuvarlarında yaptıkları icatlar onları daha da ileri taşıyorlardı. Bu dört arkadaş bir gün karar verdiler ve evlerini terk ettiler. Çok büyük ormanları, dağları ve kocaman mağaraları geçtiler. Ve karşılarına çıkan engeller onları asla yıldırmadı. Yani kendi köylerini yakan ve yıkan zombilerden intikam almaya kararlılardı. Köylerine geldiklerinde her yer yanıyor, iskelet ve zombiler her yeri yok ediyordu. Onlardan intikam alacak ve yepyeni bir hayata başlayacaklardı.
Bu kocaman köy ne yazık ki yıllarca zulme, baskınlara ve nice yaratığın saldırılarına maruz kalmıştı. Köylüler çok büyük acılar çekmiş, canlarını vermiş ama gene de topraklarından bir karış vermemişlerdi. Bu köy için, toprakları için savaşmışlardı. Nice zenginliği, büyük ve kocaman tarlaları bünyesinde barındıran bu köy aslında bir köyden ibaret değildi. Herobrine'in doğduğu ve büyüdüğü kocaman okyanuslara, ormanlara ve nice savaşçılara ev sahipliği yapan bu köy ne yazık ki şimdi herkes tarafından düşman ilan edilmişti. Yan köyler bu köyden nefret ediyor, buradaki insanları öldürmek istiyor ve buradaki zenginliklere bir an önce el koymak istiyorlardı. Bunu yapmak onlar için oldukça zor olacaktı. Çünkü buradaki savaşçılar gerçekten çok iyilerdi. Köylerini savunmak için ellerinden geleni yapacaklarını herkes ve her şeye kanıtlamışlardı. Ama bir sorun vardı. Köyleri eskisi kadar güçlü değildi ve insanlar artık eskisi kadar genç, güçlü ve kudretli değillerdi. Bunun için Steve ve Alex'in evine gittiler. Onlardan yardım istemeli ve onların desteğini arkalarına almalılardı. Steve kendisine gelen bu dostça teklifi asla reddedemezdi ve hemen kabul etti. Ama bir sorun vardı. Steve'de de o kadar güç ve kudret yoktu. Bunun için eski arkadaşı Notch'un evine gitti ve Notch'la büyük bir toplantı yaptılar. Notch, Herobrine'in doğduğu bu köye yardım etmeyi reddediyordu. Çünkü Herobrine Notch'un en büyük düşmanlarından biriydi. Yıllar önce yaptığı düellolar, savaşlar ve çatışmalar Herobrine'i yenmesine yetmemişti. Aksine Herobrine'in gücüne güç katmış ve onu daha da saygın biri haline getirmişti. İzleyeceğiniz mücadele iki köyün arasında geçen sıradan bir çatışma olmayacaktı. Yıllarca Minecraft'ı esip geçirmiş, kırmış ve yok etmiş iki kahramanın birbirleri arasında geçen büyük mücadeleyi de izleyeceksiniz. Bu gerçekten çok büyük ve kocaman bir düello olacak. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Haydi başlasın.
Şu an Herobrine ve Notch'un ortak olarak kullandığı dünya üzerindeki bütün enerjileri hapsettiği ve burada daha da güçlendirdiği büyük bir laboratuvarda
Play back, rewind. I wouldn't think twice. A pair of jeans and a dusty shirt. We didn't have a dime. No, you and me were poor as dirt. All we had was time.
gökyüzünde bilemediğim ve anlayamadığım şekilde hareketlenmeler oluyor. Günün kocaman bir binanın önündeyim ve bu binada nasıl hayatta kalacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Birazdan bu güç santralini yok etmem ve dünyayı daha da iyi bir yer haline getirmem gerekiyor. Bunun için etrafı iyice araştırmalıyım. Kutupların, toprakların ve buzulların aynı yerde bulunduğu bir yerdeyim. Gökyüzünde fazlaca yarasa var. Bunları ne için kullandıkları hakkında hiçbir fikrim yok. Birazdan denizi aşarak şuradaki adaya gideceğim ve oradaki güç santralini durdurmaya çalışacağım. Yoksa yakın bir zamanda bütün dünya yok olacak. Burada bir tane yazı var, o Westward Transformer diye. Bakalım, büyük ihtimalle kocaman bir uzay gemisi. Şöyle hızlı hızlı çıkalım. Tamamdır. İşte çıktım. Acaba ne var? Sandığı açıyorum. Sandığın içinde birçok tekne çıktı. Şöyle tekneyi alıyorum. Tamam, envanterime geldi. Çok iyi. İnşallah bu bir tuzak değildir. Şöyle arkadaşlar emin adımlarla gitmem gerekiyor. İnşallah böyle bir tuzağa rast gelmem. Tamamdır. Gördüğünüz gibi üst kata çıktım. Burada şu anlık hiçbir yaratığa denk gelmedim. Burada bilmediğim yani eşyalar var. Büyük kazanlar var ve içleri boş. Herhalde su var ya da boş, bilmiyorum. İşte Wind Power. Atladım arkadaşlar. Birazcık acıttı ama olsun. İşte burada Herobrine'in büyük projelerinden birisi. Yani rüzgar enerjisini kullanacak. Şurada gördüğünüz bombayı aktif etmeye çalışacak ve denizlerdeki bütün balıkları imha edecek. Zaten fark ettiğiniz üzere denizlerde hiçbir yaratık yok ve bunu başarmış durumda. Şu küçük bomba sayesinde onu görüyorsunuz zaten. Burada da arkadaşlar gökyüzünü ve yeryüzünü ele geçirmek için kullandığı kocaman güneş santralleri ve rüzgar santralleri. Birazdan buraya basıyorum. Bastım arkadaşlar. Bakalım neler oluyor, olamaz. Evet, gördüğünüz gibi buraya ışınlandım. Gerçekten oldukça yüksek bir yer. Şu an herhalde bir rüzgar gülünün üzerindeyim. Arkadaşlar burası gerçekten çok yüksek. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Sanırım kanadı takmalıyım. Tekneyi de kullanacağım. Ve gördüğünüz gibi bu lanet yerden gitmem gerekiyor. Yoksa öldürecek beni Herobrine. Hemen gideceğim. Şu karşıdaki yerlere gideceğim sanırım. Aynen. Oraya doğru uçuyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar az önce bir yere gittim ve uçarak beni buraya kadar getirdi. Kocaman bir şato gibi bir yere geldim. Allah. Ah, ah. Ama güç santralini durduramadım ve eğer durduramazsam dünyadaki bütün yaşam sona erecek.
Sabaha kadar buraya kadar uçtum. Bayağı yoruldum. Şimdi gideceğim ve burasını gezeceğim. Şöyle gidelim hızlı bir şekilde. Arkadaşlar kocaman bir şehir gibi ama aslında hiç kimsecikler yok. Ben de tam bir şey anlayamadım. Yani bir ev mi acaba, birisi mi yaşıyor, birisinden bir şey mi almam gerekiyor? Şimdi hepsini bir bir öğreneceğiz. Tamamdır, atladım içeriye. Ne varmış burada? Oha, eve giriş ama eve giriş kapalı. Gördüğünüz gibi buraları böyle kapatmışlar. Sanırım birileri eve girmemizi istemiyor. Ev şurada gördüğünüz gibi ama ben buraya gireceğim. Çünkü içeride bizi güzel eşyalar bekliyor olabilir. Tamamdır, eve güzel bir şekilde girdim. Burada bir takım yazılar var. Sanırım evin sahibi yaz. Arkadaşlar ormanda gezerken evimin etrafında biraz dolaşayım dedim. Böyle bir yere rastladım. Acaba nasıl bir şey? İçeride birçok yaratık var. İçeriye girmem gerekmiyor sanırım. Acayip tehlikeli. Şöyle zırhlarımı giydim. Elytramı da çıkarayım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Geçiyorum içerisine. Hop ha, içeri düşmeyeyim de aman. Oha, bayağı yaratık var. Şöyle yanlarından geçeceğim. Aşağı düştüğüm an beni öldürür zaten bu pislikler. Allah kahretmesin, bana doğru bakıyorlar. Burası erimek üzere buzla. Ah, ah, hayır hayır, Allah lan gidin. Ah, ah, ah. Arkadaşlar aşağı düştüm. Yaratıklar beni öldürmek istiyor. Lan gidin lan lan lan, hepsini öldüreceğim. Hepsini işini bitirecek. Allah'ım, tahta kılıcım var ha, ne yapabilirim? Defolun lan pislik herifler size. Olamaz, slime'lar daha da küçülüyor. Şunları hemen işlerini bitirmem lazım. Olamaz, geliyorlar arkadaşlar, bir şeyler yapmam lazım. Her şeyden çıkmam lazım. Defolun. Ha, şöyle hemen kalkanımı geçirmem lazım. Giy lan kalkanı. Gelmeyin, yalvarırım gelmeyin. Allah kahretsin. Köye gitmem gerekiyor. Köylülerin bana ihtiyacı var. Olamaz lan, tuzağa düştüm. Tuzağa düştüm. Olamaz, çıkmam gerekiyor. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çık. Tamamdır. Tamamdır, tamam tamam tamam, çıktım. Oh be, hemen buradan gideceğim. Allah kahretmesin, altıma yaptım ya. Eve gidip uyumam gerekiyor. Şöyle geçelim. Ah, lan zombiler var. Gelin lan. Hepinizin işini bitireceğim. Hepinizin işi bitti. Allah, tamam, bunu öldürdüm. Güzel bir atılan cisim koruması bir şapkam çıktı. Şu örümceği öldürmem gerekiyor. Ok ve yaya ihtiyacım var. Öleceksiniz lan. Allah lan lan lan, kaç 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 kaç. Allah kahretsin, öldürecekler beni. Öldürecekler beni, bu manyaklar öldürecek. Kaç, hemen evime gitmem gerekiyor. Evimin sabah olmasına kadar bekleyeceğim ama evime nereden girebilirim? Az önce uçarak girdim. Allah, evimin içinde bir enderman var. İnşallah bana sataşmazsın enderman. Şu an canım acayip az. Bir şekilde yemek yemem gerekiyor. Avuç Allah ulan, düşersem ölürüm. Hayır. Tamamdır. Şu suyun içine atlayacağım. Şöyle biraz ileride. Aa, ileride bir köy var. Yemin ederim bir köy var. Allah'ım lütfen ölmeyeyim. Lütfen yere düşünce ölmeyeyim. Lütfen. Tamamdır. Çok güzel bir iniş yaptım. Acilen köye gitmem gerekiyor. Şöyle geç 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 geç.